Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün 11.000 TL'lik bir kasayla gene bildiğiniz yerdeyiz. Sweet Bonanza'dayız canolar. 6.000 TL'lik ilk satın alımla her zamanki gibi başlıyoruz. Ben satın alımı yaparken siz de ne yapacağınızı az çok biliyorsunuz ama ufak bir tekrar geçeyim. Videoyu beğenerek kanala da abone olarak bana destek olabiliyorsunuz. Destekleriniz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda bugün gece 12'de de yayındayız. Akşam yayında da görüşürüz zaten. Bol bol kucaklaşıp özlem gideririz. Canlar ciğerler. Şimdi karpuzun var mı? Yok. Yeşili de kestin. Kaç spinimiz var? 7 spinimiz var. Kurtarırız, kurtarırız. Sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Güzel olacaktır. Bugün farklı şeyler denemek istiyorum. Gene yukarılara yukarılara koşmak istiyorum Cano. Bakalım ne olacak. Bugün zaten Buğra Bey'i de izlemişsinizdir. Bugün böyle ufak bir kazanç sağladık. O yüzden bu 11.000 lirayı riske edebiliriz. Sıkıntı yok. 3'te 1 kadarını oyuna ayırdım. Berbat ödedin. Berbat ödedin canım. 6. Son 700 liram. Patlarsa patladık. Geçmiş olsun. Yapacak hiçbir şey yok. Olur böyle şeyler deyip yolumuza devam edeceğiz. Arkadaşlar bu arada yorumlarda da çok fazla görüyorum. Diyorsunuz ki hep sen mi kazanıyorsun? Arkadaşlar her zaman tabii ki kazanmıyorum. Bu adı üstünde. Bakın şans oyunları oynuyoruz. Bir dakika devam ederim. Dur açıklamamı yaparım. Güzel. Ne ödedim buraya peki? Oy güzel. 18K güzel. Tekte koyduk. Güzel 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 güzel. Harikasın, devam. Mikrofonu biraz kırdım, kusura bakmayın. Ne diyordum? Arkadaşlar tabii ki de sürekli kazanmıyorum. Adı üstünde oynadığımız oyunların ismi şans oyunu. Ben burada yakaladığım güzel anları sadece sizlerle paylaşıyorum. Kayıp da diyorum tabii ki de. Kayıp etmemek mümkün değil. O yüzden oynayacaksanız arkadaşlar, nasıl diyeyim size, gözden çıkarabileceğiniz, sizi yormayacak, sadece girip şansınızı denemek istediğiniz tutarlarla oynamanızı tavsiye ederim. Kendinizi zor duruma sokacak paralarla oynamayın. Paranıza yazık olur. Kendinize de yazık etmeyin. Kendinizi zora sokmayın. Dediğim gibi her zaman kazanmak mümkün değil. O gün şans yüzünüze gülerse kazanırsınız. Gülmezse de yapacak bir şey yok. Kaybedersiniz. Buraya para yüklüyorsanız herhangi bir oyuna arkadaşlar o parayı gözden çıkarmanızı öneririm. Ona göre kendinize ayarlayın. Oynamıyorsanız da hiç oynamayın. Bu bir kazanç kapısı değildir. Böyle kamu spotumu da yaptım. Gereksiz duyar kasan arkadaşlarım için yorumlarda. Hani neyse yorum yapmayacağım arkadaşlar. Yani hepimiz düşünebiliyorken özellikle bunları bana söyletmeniz çok ilginç. Ne diyeyim? Devam. Şimdi karpuzu veriyorsun bana, elma ver, mavi ver, bir şey ver. Bak ekranın güzeldi. Yani neden kestin ki burayı? 7000 TL'deyiz. 7000 TL. Güzel bir patlama yakalamamız lazım. Yüksekten uçuyoruz. Alımlarımız çok yüksek. Güzel bir şeyler yakalamak zorundayız. Eriklerim geldi. Yeşilim gelemez. Ekranda yer kalmamış. Ekranda yerim yok. Son 5. Son 5'te güzel bir atılım lazım.
Şekerlere he. Vallahi bezdirdiniz canımdan. Gelmeyin abi, gelmeyin. İnsanın istemediği ot burnunun dibinde bitermiş diyorlar ya. Tam olarak o muhabbet bu şekerler ya. Zarar 3.5 tamam. Ekart ederiz, sıkıntı yok. 9'la devam. Karın hepsini girdim. Ana kasam kaldı sadece. Beni ana kasadan içeri sokturma oyun. Hadi ya. O ana kasadan girmeyeyim cano içeri. Hadi. Dönme boş. Galiba bu ev bir tık zorlayacak bizi. Güzel. İki tane erik at, aşağıya açalım. Atar mısın hiç? Atar mısın? Görülmüş mü? İstenince geldi. Büyük spin. Ya sen böyle yarı yarıya ödemeye devam edersen benim seninle işim var ama. O beni batışa götürür. Düzelt, düzelt kendini. Kendine gel. Bir silkelen. Silkelenemiyorsan biz silkelim seni. Yarısını ödüyor ya. All in. All in. Hadi. Yüksek risk, yüksek kazanç. İnandık. Ben inanıyorum. Siz de inanın. Hadi be. Aldık çıktık. Aldık çıktık. İki hareket tak tak yaptık. Hadi bakayım. Yormadan, kırmadan, gücendirmeden güzelce alıyoruz çıkıyoruz baba. Hadi. Maviyi alamayacağız tabii ki de. Çarpan var yani. Gereksiz bir çarpan koymuş oraya oyun. Sırf onu alamayalım diye koyulan bir çarpan var orada. Nasıl alacağız ki? Güzel burası aslında da. Yeşil gelir mi araya iki tane ya? Çok zor da. Aha! Aha! Kurtarıcı geldi. Baba! Baba geldi. Baba olaya dahil oldu. Güzel. 70k tek de güzel oğlum. Ya sen var ya sen şeytan güzel. Bak bu ilaç. Bu ilaç. Gerçekten güzel oldu. Geçen el gelseydi üzülürdüm. Güzel. Alım büyükken gelmesi çok büyük isabet oldu. Çok da iyi oldu. Çok da güzel oldu. 500 lira takla gene 31'de çarpan diyorsun. 31 neden çarpan? Güzel ama güzel. Sıkıntı yok. 87 bin lira. 1200'de bende var. 88, 89. Koyar mıyız be? Koyar mıyız be? Şimdi bakın ne yapıyorum. Bak. Diyeceksiniz ki ne alaka? Şimdi alakayı hemen size anlatayım canolar burada. Alaka şu. Oyun 100x patlattı. Hem de büyükte patlattı. Buradan sonra beni üzmeye gidecektir bir süre. Ben devam etmek istiyorum. Kasamı biraz daha katlamak istiyorum. En azından bir 100 binin üzerine atmak istiyorum. Oyun şimdi burada ufaktan bir geri vitese takacak kendini. Beni zorlamaya başlayacak. O verdiği tutarı geri almaya çalışacak. Ya burada yapılması gereken iki şey var. Ya alacaksın çıkacaksın. Ya da ufak ufak denersin oyunu. Şu an yaptığım gibi. Bir bakarsın oyuna. Ne durumda? Ödüyor mu ödemiyor mu? Bak ödediği paraya. Şimdi düşün burada 50 bin lira aldığımı düşün. <laughs> Alacağım ödeme 500 lira olacaktı canım.
Kendimi bundan kaçırıyorum. Aslında algoritmaya çalım atmaya çalışıyorum şu an bir nevi. Bak devam. 5400 küsuratını basıyorum. Açılmıyorum. Büyütmüyorum. Sebebi de dediğim gibi birkaç el böyle zorlayacak. Patlama elini yakalamaya çalışacağım. Patlama elini küçük küçük ellerle ekart etmeye çalışıyorum şu anda. Dediğim gibi algoritmaya çalım. Yani oyun diyor ki al git. Yani ya benim ya bana sorarsanız arkadaşlar, oynuyorsanız böyle bir vaziyette karşılaştıysanız bu riski alırken 2-3 kere düşünün. Ben şu an bir tık kafam rahat oynuyorum. Yani çünkü bugün bu ikinci kazancım olacak olursa. Ki zaten şu an bayağı iyi durumda. O yüzden birazcık kafam rahat oynuyorum. Aha. Jelibon falan diyeceğim de zor be. Elma kesildi. Güzel ya, güzel, fena değil. En azından 50x verdi yani. Görüyorum oyunda hala potansiyel var. Ne yapsak, 7 mi atalım içine? Attık 7. Yani dediğim gibi risk almadan çekmek sizin daha çok işinize yarar. Kar cebe yakışır. Risk alabilecek durumda değilseniz almayın. Alabilecek durumdaysanız tabii ki alabilirsiniz. Yine kendi bileceğiniz iş. Ben karışmıyorum. Herkesin kendine göre bir oyun tarzı var. Benim tarzımda bu zorlamayı seviyorum. Ama şunu göze almanız gerekiyor. Bu 80 bin giderse üzer mi? Manyak üzer. O yüzden abartmadan, cıvığını çıkartmadan bir şeyler yapacağım. Cıvığını da çıkarabilirim <laughs> bilmiyorum. Oyun çünkü güzel, fena değil. Güzel. Güzel. Bir çarpan daha. Alım çıktı galiba. Fazlasıyla güzel. Dediğim gibi mevzu algoritmaya çalım canı. Mantıklı oynayacağız. Kafamızı kullanacağız. İmamın dediğini yapın, yaptığını yapmayın. Dediğini yap, kazan, yaptığını yaparsan hiçbir şeyin garantisini vermiyorum. Bak bu kısma kadar olanı yap da ondan sonrasına bence yapma. Gene sen bilirsin canım. Şimdi 89 bine geri döndük. Açılsak mı biraz? Biraz yüksek mi kovalasak? Hı? Böyle ne bileyim bir uçsak mı yukarılardan? Yürütür müyüz? Yürütürüz be. Aldım. 35. Yürütürüz be. Yürütenden neyimiz eksik? Ha? 50 bin liramız kasamızda, sıkıntı yok. Hiç mi ödemeyecek yani 35 bin lira? Dediğim gibi çalım attık zaten. İyisiyle kötüsü jelibon gelir mi? Geldi bile. Üf. Üzümü verdin. Bak üzüm, muz. Şimdi buraya güzel bir çarpan. Allah seni ne yapsın. 2K takla vardı. Güzel bir çarpan atsa çok güzel şeyler olacak. Neyse güzel, ödeme güzel. Devam olur. Spinimiz var. Daha bitmedi. 7 tane spin var. Alımı çıkardık, çıkaracağız zaten. Çok az kaldı. Sadece güzel bir taklaya bakar. Az önceki gibi 2K taklaya güzel bir çarpan da okey olur. Bizi bayağı kurtarır. Rahatlatır.
Var mı? Ne var? Uzatman var. Buraya bir de çarp diyecektim. Geldin. Güzel. Güzel. İstemeden geldin. Alım çıktı. 500 atma aldık. 7 tane spin'e geri döndük. Kasamız cebimizde. Bastığımız para hala cebimizde. Buradan sonra ne yazarsak kar yazarız. Alım büyük. En ufacık şeyde bile güzel rakamlar alacağımızı düşünüyorum. Bakalım. Bakalım ne olacak. 40'a çıkardık bile. 5000 lira kar. Hadi be. Burayı oynayamazsın da. Son. Ödedin. Yok. Tamam. Gene 100.000 yapamadık. Aldım 40. 57.000 lira hala içeride. Kaç para kardayım? 40 bin liranın üzerinde kardayım, gayet güzel. Net kardan bahsediyorum kasadaki tutarı çıkınca. Güzel. Var mı iki kalbin? Ver iki kalp şuraya. Oğlum. Sinyalleme, ver ver. Bu rakamlarda da bir kalp yüksek çarpan patlatırsak var ya, harbi diyorum köşeyi döneriz ha. Köşeyi dönünce sağda. İşte bırakmazsın orayı. Güzel. 1180. Güzel. Alım çıktı mı? Çıktı. 5000 lirada kâr. Güzel. Kasa 100.000 üzerine attık. Jübile yapabiliriz aslında. Çok zorlamanın da esprisi yok. Buradan sonra muhtemelen zarara girecek. Oyun çünkü zarar yazmadı yüksek alımda. İki alım üst üste zarar yazmadı. Üçüncü alım zorlar muhtemelen. Ağzımıza bal çalıyor. Tuzak gibi geldi bana. Bence tuzağa düşmeden efendi gibi çıksak güzel olur aynen ya. Karımız çok güzel. Hiç bozmayalım. 10'a katladık kasayı. Hatta 10 katından fazla. Bu nasıl bir ekran lan? Darma duman. Neyse güzel. Ödememizi de aldık. Kaç para? 116.000 lira. Tamamdır, kafi. Burada bırakıyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.